Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum hepimize. Sağ olun.
Peki adliyedeydiniz, sonrasında serbest kaldınız. Neler yaşadığınızı anlatır mısınız?
Evet, bugün adliyedeydik. Dün sabah itibariyle bir gözaltı süresi başlamıştı. Mali şubeden arkadaşlar yürütülen bir gizlilik kararı olan bir soruşturmayla alakalı olarak benim de gözaltına alınmam konusunda savcılığın vermiş olduğu kararı uyguladı ve gözaltına almışlardı. Aldıkları gözaltı süresince işte dün nezarethanede kaldık vatanda. Orada emniyette ifademizi verdik. Bir günlük nezaret süresinin ardından bugün Çağlayan Adliyesi'ne geldik. Savcı Bey'e ifademizi verdik. Adalet er geç yerini bulacaktır inancımdan hiç uzaklaşmamıştım. Bu inancım da beni haklı çıkarttı. Hakkıma yönelik yöneltilen suçlamanın altının boş olduğu herhalde kanaati Savcı Bey'de de oluştu ki Savcı Bey hakime sevk etmeksizin serbest bıraktı.
Ne suçlama yöneltildi? Hangi sorular soruldu size? Biraz anlatır mısınız? Evet.
Bana yönelik esas suçlama Millet Gazetesi'nde yapmış olduğumuz bir haberle alakalıydı. Ama bu soruşturma Millet Gazetesi'yle alakalı bir soruşturma değil aslına bakarsanız. Karşı gazetesiyle alakalı bir soruşturma ama bu soruşturmanın içerisine bir şekilde dahil olmuşuz. Ben de Savcı Bey'e zaten bu soruşturmada yer almamın benim açımdan mantıksız olduğunu ifade etmeye çalıştım. Kendisi de zaten bu anlamda söylemlerimi, ifademi göre de dinledi. Ve buradaki suçlama Millet Gazetesi'nde tam tarihini hatırlayamıyorum ama 2015 yılının orta dönemlerinde yapmış olduğumuz bir haberle alakalı olarak bir editör arkadaşımızla bir telefon görüşmemle alakalı olarak tamamen habere odaklı bir konuşmayı bir suç gibi algılanmış. Bunun olmadığını açıkça ifade ettikten sonra serbest kalmam konusunda da Savcı Bey'in talimatı oldu. Durum bu şekilde.
Soruşturmaya bir şekilde dahil oldum dediniz. Şimdi serbest kalmanız soruşturma açısından, yani hukuki durum açısından ne anlama geliyor? Bundan sonra nasıl olacak diye düşünüyorsunuz?
Şöyle ki Savcı Bey'in tam kararının ne olduğunu şu anda bana resmi olarak henüz sunmadılar.
Avukatınızla konuşmuşsunuzdur.
Yani bir soruşturmaya gerek kalmaksızın hakkımdaki serbest kalma kararı şu anda sadece serbest kalma olarak söylenildi. Takipsizlik verilip verilmediği ya da bu soruşturmada devam eden diğer unsurlar var. O unsurlar içerisinde tutuksuz yargılanma olarak devam edip etmeyeceği konusu şu anda benim açımdan çok net değil.
Sadece serbest kaldığım konusu şu anda net. Diğerini ileriki zamanlar biraz daha net bir şekilde ortaya koyacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun.